Selamlar, ben Zehra. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem iki öğrencisiyim. Bugün sizinle T Y T Matematiği konuşuyor olacağız. T Y T Matematik nasıl çalışılır? T Y T Matematik'te netlerimizin artması için neler yapmalıyız? Ben nasıl çalıştım? Nasıl bu kadar iyi bir sonuç aldım? Size bunlardan bahsediyor olacağım. İsterseniz videoya geçelim. İlk maddemiz farkında ol. Neyin farkında ol? T Y T matematiğin, hatta genel olarak T Y T'nin nankör olduğunun, dalgalandığının, her zaman istediğimiz gibi sonuçlar elde etmemizin zor olduğunun ve düştüğümüz zaman kalkmamız gerektiğinin farkında ol. Yani size şunu söylemek istiyorum. Siz e, yükseldiğinizi sandığınızda düşebilirsiniz. Netlerinizin arttığını fark ettiğiniz an tekrar düşebilir. Yani bunların normal olduğunun ve bu sürecin bu şekilde dalgalanarak ilerlediğinin, her zaman yükselmediğinin ya da yükseldiğinde sabit kalmadığının, bunların hepsinin farkında olmanız gerekiyor. Yani mesela örnek veriyorum, netleriniz işte artık T Y T matematik netleriniz otuzun üstüne çıktı falan. Ama başka bir yayından çözdüğünüzde netleriniz yirmi beş, yirmi falan gelebilir yani. Örnek veriyorum tamamen. Hani netlerinize bu kadar çok takılmayın. Kendi e, çalışmanıza odaklanın. Yani netlerinizin dalgalanması sizin moralinizi bozmasın. Yani ben bunu ilk maddeye koydum ki e, bunun bilincinde olarak ilerlemeniz size her zaman düştüğünüzde kalkmanızı sağlayacak. Yani siz bu durumun normal olduğunu farkında olarak ilerlerseniz istikrarınızı her zaman devam ettirebilirsiniz. O yüzden ben bunu ilk maddeye koymak istedim. Şimdi ikinci maddemiz konuları temelden öğrenmek. Bence bu madde çok önemli. Çünkü ben bu hatayı yaptım. Bazı konuları zaten biliyorum deyip atladım. Sonra ben ileride bunları aslında çok iyi öğrenmediğimi, temelden öğrenmediğim için eksiklerimin olduğunu fark edip bu konuları ilerleyen zamanlarda dönüp tekrar çalışmak zorunda kaldım. Yani siz bunu çekmeden direkt e, temelden başlayıp her bir konuyu güzelce öğrenerek ilerlerseniz, yani bildiğinizi düşündüğünüz konularda dahi o konuyu temelinden öğrenerek ilerlerseniz ilerleyen vakitlerde geri dönmek zorunda kalmazsınız. Ben bunu yaptığım için bazı konularda geri dönmek zorunda. Yani Mayıs'ta bile bazı T Y T konularına dönüp bir daha bakmak zorunda kalmıştım. Siz bunu yapmayın. Yani konuları temelden çok iyi bir şekilde öğrenerek ilerleyin. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi bundan bahsedeceğim. Yani kendi seviyenize uygun hoca ve soru bankası seçmeniz gerekiyor. Benim için en uygun e, hoca Mert Hoca'ydı. Yani anlatımını beğeniyordum ve daha temel anlattığı için daha kolay anlayabiliyordum konuları. O yüzden ben Mert Hoca'yı öneririm. Soru bankası olarak da onun soru bankasını artı yanında Toprak Yayınları'nı kullanmıştım. Siz kendi seviyenize uygun başka yayınlar, başka hocalar da tabii ki kullanabilirsiniz. Şimdi hocamızı seçtik, soru bankamızı seçtik. Nasıl ilerleyeceğiz? Öncelikle videoyu izliyorsunuz. O videonun olduğu kısmı çözüyorsunuz. Hatta T Y T için ilk konular çok basit olduğu için hani on video birlikte izleyip sonra e, teste geçebilirsiniz. Ama ben başlarda böyle yapmıştım ama mesela problemler gibi işte zorlaşan kısımları gelince her konunun testini o gün çözmüştüm. Ya size hangi metot, hangi çalışma tarzı nasıl uygun geliyorsa öyle ilerleyebilirsiniz. Ama size tavsiyem hiçbir konuyu atlamadan çok güzel bir şekilde öğrenmeniz.
Ee, bunun size ileride çok büyük faydası olacaktır. Şimdi konuları öğrenmeye başladık. Kolay kaynağımız, yani seviyemize uygun kaynaktan çözmeye başladık. İlerleyen zamanlarda ne yapacağız? Şimdi bu ikisinin yanında bir tane de zor kaynağımızın olması gerekiyor. Ben burada üç D'yi öneririm. Yani konuları iyi oturduğunu düşündükten sonra artık üç D gibi zor yayınları geçerek o konu hakkında soruları çözebilirsiniz. Bu buradaki soruları da çözmeye başladığınızda, yani çözebildiğinizi fark ettiğinizde hani size bir özgüven yüklenecektir. Çünkü zor kaynaktan çözüyorsunuz ve sizin netlerinizin de artmasını sağlayacaktır. Yani toparlayacak olursak konuyu çok iyi öğreneceğiz. Sonra o konunun kendi seviyemize uygun kaynaktaki sorularını çözeceğiz. Ve bunları çözebildiğimizi fark ettikçe artık zor kaynağa geçerek oradaki soruları çözmeye başlayacağız. Sıralamamız bu şekilde olacak. Çözemediğimiz soruların tabii ki soru çözümlerini izleyip işte okuldaki hocalarımız olabilir, dershanedeki özel hocadaki, onlara sorarak bu soruları neden çözemediğinizi anlamanız gerekiyor. Bu şekilde ilerlerseniz konularınızı çok iyi oturtursunuz. Böyle adım adım ilerleyerek her bir konunun işte konusunu öğren, seviyene uygun kaynaktan çöz, sonra zor kaynağa geç. Bu şekilde ilerlemeniz sizi gerçekten yükseltecektir. Evet, üçüncü maddemiz geriye dönüş taktiği. Bu süreci toparlamanızı sağlayacak ve yürütmenizde çok büyük katkısı olacak olan maddemiz bu. Şimdi konuları öğrendik, kaynaktan çözdük, zor olana geçtik ama konular ilerledikçe eski konular unutulacak. Bu yüzden bunları diri tutmamız gerekiyor. Bunu nasıl sağlayacağız? Bu iki kaynağın haricinde bir tane daha kaynağımız olması gerekiyor ve konular ilerledikçe eski konuları oralardan işte arada çözmeniz gerekiyor. Yani mesela atıyorum problemlere kadar ilerlediğiniz konu olarak işte ilk konuları tekrar hatırlamanız için diğer kaynaktan o konulardan sorular çözmeniz gerekiyor. Yani bu sizin e, biliyorum biraz yorucu olacak, hani konuyu öğren, buradan çöz, sonra zordan çöz, sonra unutmamak için gidip diğerinden çöz. Hani bu gerçekten sizi zorlayacaktır. Ama bunu yaparsanız gerçekten hani T Y T matematiği böyle ilmek ilmek işlemiş olursunuz ve hiçbir açık vermezsiniz. Bence çok önemli. Yani o yüzden bu taktiği uygulamanız gerektiğini düşünüyorum. Dördüncü maddemiz farklı bakış açıları kazan. Şimdi ilk başta ne demiştik? Konuları temelden öğreneceğiz. Bir tane hoca seçtik. Ben Mert Hoca'yı kullanmıştım. Şimdi bu Mert Hoca'nın yanına bir tane daha hoca atmamız gerekiyor. Neden? Çünkü Mert Hoca tek bir bakış açısıyla anlatıyor. Yani kendi bakış açısıyla size soruları nasıl çözmeniz gerektiğinden bahsediyor. Farklı bir hoca eklerseniz ve bence burada en iyi olacak olan hoca Eyüp Bey'dir. Konuyu öğrendiniz, konunun pratiğini yaptınız. Artık zor soruları çözebileceğiniz bir seviyeye ulaştınız. Her konu için değil, ve zorlandığınız, işte denemelerde çözemediğiniz, boş bıraktığınız sorulardaki konuları tekrardan Eyüp Hoca'dan dinleyebilirsiniz. Bence çok e, önemli bu. Çünkü tek bir bakış açısıyla öğrendiğiniz bir konuya olan Hakimiyetiniz iki farklı bakış açısıyla öğrendiğiniz bir konuya olan hakimiyetinizden çok daha düşük olacaktır. Konulara daha iyi hakim olabilmek için ve bazı konularda zorlandığınızı fark ettiğinizde farklı bir bakış açısıyla o konuları tekrardan dinlemeniz size fayda sağlayacaktır ve bu da sizin netlerinizi çok güzel bir şekilde arttıracaktır. Zorlandığınız konularda, işte hiçbir şekilde kalem oynatamadığınız konularda tekrardan dinlemeniz sizi yükseltecektir. Bu maddemiz de önemliydi. İlerlediniz, dinlediniz, çok güzel. Netleriniz biraz artmaya başladı ama hala netlerinizde bir takılma var. Bunun sebebi çok basit. beş. Geometri. Ya ben e, bunu senenin başında fark ettim Allah'tan ve direkt geometri çalışmaya başladım. Benim netlerim böyle on yedi yirmi arasında değişiyordu. Sonra dedim ki hani neden? Çünkü bir baktım ben hiç geometri çözemiyorum. Hani geometri sorularından ya bir tane ya iki tane çözebiliyorum. Dedim ki geometriye çalışırsam bu netler artar. Gerçekten de T Y T matematikte geometriye çalıştığınız zaman netleriniz uçuşa geçiyor. Ya ben geometri çalışmaya başladım. Baktım netlerim beş altı net artıyor, yani yirmi iken yirmi beş oldu bir anda ve bu size çok güzel bir özgüven sağlıyor. Çünkü siz çalışıyorsunuz ve çalıştığınızın karşılığını alıyorsunuz. Bu yüzden geometri çok önemli. Ben Kenan Kara'dan dinlemiştim. Onun kaynağını kullanmıştım. Soru bankasını almamıştım ama soru bankası olarak orijinali e, çözmüştüm direkt. Yani en zor, yani zor bir kaynak olduğunu biliyorum ama hani Kenan Kara'dan dinliyordum. Soru, soru çözümlerini çok güzel şey yapıyordum. Sonra orijinalden çözmeye çalışıyordum. Ya ben böyle yapmıştım ama siz tabii ki daha farklı bir şekilde, daha farklı kaynaklar kullanarak ilerleyebilirsiniz. Ama gerçekten T Y T matematik netlerinizin kilit noktası geometridir. Geometri çözmeye başladığınız zaman netleriniz gerçekten artacaktır. İkinci maddemiz denemelere geçiş. Şimdi kesinlikle artık şimdi konuları çok iyi öğrendiniz, kaynaklardan taradınız, çözdünüz, geometri çalışmaya başladınız. Artık netleriniz büyük ihtimalle yirmi beş ve üzerini bulacaktır. Bu nedenle artık denemelere geçebilirsiniz. Denemelerde de kendi seviyenize uygun denemelerle başlamanızı öneriyorum. Yani bir anda gidip üç D alırsanız hop tökezlersiniz, netiniz yirmi gelir, moraliniz bozulur. Ve şunu da söyleyeyim, T Y T matematik branş denemelerini çözerken bence T Y T Türkçe branş denemelerini de çözmeniz gerekiyor. Çünkü yani bu sadece matematiğe odaklı bir sınav değil. Ben şu şekilde ilerliyordum. Önce T Y T Türkçe denememi çözüp sonra hemen arkasından T Y T matematik denememi çözüyordum. Normalde aslında denemede çözme sıram bu değildi. Yani Türkçe, sosyal, e, fen, matematik şeklinde çözerdim ben. Ama yok. Öyle çözmezdim ki ben. Matematik fen diye çözerdim. Ben bu şekilde yapıyordum ve çok iyi bir şekilde süre hakimiyetini elde ediyordum. Tek başına matematik çözdüğünüz bir sınav değil. Önce Türkçe'de beyniniz yoruluyor, sonra matematiğe geçiyorsunuz. Yani bunu yılın başında fark edip e, zihninizi buna alıştırmanız gerekiyor aslında. Çünkü Sadece matematik çözdüğünüz bir denemeyle hem Türkçe hem sosyal hem matematik hem fen çözdüğünüz bir deneme bir olmayacaktır. O yüzden zihninizi Türkçe çözüp biraz yorduktan sonra matematiğe geçmeniz aslında sizi gerçek sınav deneyimine hazırlayacaktır. Bence bu şekilde ilerlemeniz size çok büyük katkı sağlayacaktır. Ben bu şekilde yapıyordum ve haftanın minimum dört günü T Y T matematik branş denemenizin olmasını öneriyorum ve bununla birlikte Türkçe denemelerinde devam etmeniz gerekiyor. sekizinci maddemiz denemelerin analizlerini çok iyi yapmak. Örneğin şimdi ne yaptık? Bir tane denemeye girdik. İşte otuz üç tane soruyu çözebildik, yedi tanesini çözemedik. Bu yedi soruyu tek tek bakmamız gerekiyor. Mesela bir soruyu neden çözemedim? Çok iyi işlemler yaptım, sonuca ulaşmaya çalıştım ama bir türlü ulaşamamışım. Sebebini öğrenmek. Neymiş? İşlem hatası yaptım. O zaman sen bu konuyu aslında biliyordun ama deneme sırasında çözemedin. Şimdi başka bir soruya geldik. Mesela üçgenlerde alan. Sen bu soruda kalem oynatamamışsın. Demek ki sen üçgenlerde alan konusunda eksiksin. Yani mesela az önceki konuya çalışmana gerek yok. Çünkü sen o konuyu biliyorsun. Sadece işlem hatası yaptığın için çözememişsin. Ama bu konuda kalem oynatamamışsın. Sen bu konuyu çok iyi öğrenememişsin demek oluyor. Yani bu konuyu artık bir tekrar etmen gerekiyor. Çözemedin. Dönüyorsun hemen. Açıyorsun videosunu. İzliyorsun. Neden çözemediğini anlıyorsun. Sonra gelip o soruyu çözmeye çalışıyorsun. Bu şekilde ilerlemek size çok büyük katkı sağlayacaktır ve hani konusunu bildiğiniz soruya tekrar bakıp kendinizi yormanız size zaman kaybettirecektir. Ama buraya bakmayın demiyorum. O soruya baktınız, çözememe sebebiniz konuyu anlamamadığınız için değil, İşlem hatası yaptığınız için diyelim ki o zaman o konuyu zaten biliyorsunuz. Sorusunu sadece deneme esnasında çözememişsiniz anlamına geliyor. Yani konu analizi çok iyi yapmak size hem zaman kazandırır hem de çok iyi tekrar sağlar. Bunu unutmayın. Son maddemiz şey ki biz T Y T'de işte branş denemeleri, T Y T matematikte branş denemeleri çözüyoruz ama hani branş denemesi çözerken gelen netinizle genel T Y T netleriniz uyuşmayacaktır bir yerde. Zamanla onu uyuşturmaya başlayacaksınız. Çünkü siz şimdi T Y T matematiğe tek başına odaklanırsanız zaten güzel netler çıkarırsınız. Ama Türkçenin, sosyal fenin olduğu bir denemede siz sadece T Y T matematiğe odaklanamayacağınız için kendinizi buna hazırlamanız gerekiyor. Genel T Y T denemelerini sıklaştırmanız gerekiyor. Belli bir zamandan sonra çözme taktiğinize önem vermeniz gerekiyor ve en başta olursa zor bir eğer matematikle karşılaşırsanız diğer sınavınız çöp olur. Eğer en sona da bırakırsanız yine zorsa süresi yetmez. O yüzden en mantıklısı aralarda bir yerde çözmek, en sona başka sosyal, fen gibi dersleri bırakmak. Yani kendi şahsi düşüncem, hani herkese uyuşmayabilir, herkesin çözme taktiği farklı olabilir, herkes de farklı işlemiş olabilir. Ama ben bu şekilde düşünüyorum. Hani ortalarda çözüyordum. C, fen, matematik ve sosyal şeklinde çözüyordum ben. Bu şekilde arkadaşlar. T Y T matematik hakkında benim e, sürecimi bu şekilde ilerletmiştim ve çok iyi bir sonuç aldığımı düşünüyorum. Hani gerçekten T Y T matematiği istediğim gibi yaptım. Bu şekilde eğer bu videonun farklı dersler için olan versiyonunu isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Onları da çekmeye çalışırım mutlaka. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.